Geçmiş olsun öncelikle. Açıkçası hani beş nokta sıfır dört nokta sekiz arasında sayılan bir deprem söz konusu. Şimdi araştırmalarımızda, incelemelerimizde gördüğümüz ilk bilgi ve depremin yaşandığı lokasyona bakınca altı Şubat depremlerinin yaşandığı lokasyonda yaşanan bir e, artçı sarsıntı diyebiliriz buna. Bu artçı sarsıntıların biz e, bu kadar uzun vadede devam edeceğini daha önce defalarca söylemiştik. Şehrimiz için tedirgin edici bir durum söz konusu olmadığını da söylemiştik. Şehrimizin içerisinde az hasarlı ve hasarsız binaların içerisinde yaşayan vatandaşlarımızın tedirgin olacağı hiçbir durum söz konusu değil. Bu depremlerin devamlılığı azalarak, sönümlenerek devam edecektir. Fakat bunlar daha büyük bir depremlerin habercisi değildir. Bölge tektonik bir bölge. Yani Kahramanmaraş'ın kuzey bölgelerinde ve güney bölgelerinde daha farklı depremlerin yaşanması söz konusu. Fakat Kahramanmaraş merkezi konusunda ve yakın çevresi konusunda tedirgin edecek bir durumun söz konusu olmadığını söyleyebiliriz. Şehrimizin tektonik bir bölge olduğunu asla unutmamamız gerekiyor. Her zaman buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. altı Şubat'ta yaşadığımız deprem sonucunda bugün yaşadığımız ufak bir artçı sarsıntıda dahi aynı tedirginlikleri, aynı panikleri yaşıyoruz. Aynı sorularla karşı karşı, karşı karşıya kalıyoruz. Bu yenilenerek devam edecek. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Bir öncü deprem olarak söyleyemeyiz bunu. Bu sadece artçı bir deprem. Artçı depremler devam edecek. Yani önümüzdeki yıllarca devam edecek. Sönümlenerek devam edecek. Fakat bu kentte deprem olmaya her zaman devam edecek. Yani şehir şehir tektonik bir şehir. Biz artçılar bitti, bundan sonra bir daha deprem olmaz demeyeceğiz. Ama çok altı Şubat'ta yaşadığımız gibi bizi tedirgin edecek, hayatımızı riske atacak bir depremle karşılaşacağımızı düşünmüyoruz. Ülkemizde depreme her zaman hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ülkemizde deprem her zaman beklenen bir durum. E, vatandaşlarımıza geçmiş olsun, panik yapacakları bir durum olmadığını son kez söyleyebiliriz. Oraya bir stres aktarımı olduğunu söylemek için çok erken. Yani incelememiz daha daha da detaylı incelemek gerekiyor ama zaten Bingöl Karlıova segmentinde zaten e, yeterince stres yükünün var olduğunu söyleyebiliriz ne yazık ki. E, bunu altı Şubat depremlerinden önce birkaç kere söyledik. E, bölgenin depreme hazırlıklı olması gerekiyor.